Kalp rahatsızlığı var, bir de tansiyonum var, ara ara yükselip gidiyor.
Hı hı. Bugün ne oldu?
Bu güneşte çok durdum, çarşıda gidip geldim, birden baygınlık geçirdim.
Yüksek sıcaklıklardan dolayı ve kronik hastalıklarınız olduğu için sıcaklar sizi etkilemiş görünüyor. Aşırı sıcaklıklar bir takım sağlık sorunlarını da beraberinde getirir. Artan ortam sıcaklığı vücut sıcaklığını aştığında vücut ortamdaki ısıyı emer ve vücut ısısı, vücut sıcaklığı artmaya başlar. Yeni gelişen bu durumda metabolizma bu duruma uyum sağlamak için bir takım mekanizmaları devreye sokar. Bu mekanizmaların başında terleme gelmektedir. Ancak terleme her zaman vücut ısısını düşürmek için tek başına yeterli bir mekanizma değildir. Artan sıcaklıkla birlikte metabolizma hızı artar, tüketilen oksijen miktarı artar. Buna bağlı olarak solunum sayısı ve kalp atım hızında artış meydana gelir. Bunun haricinde aşırı fiziksel aktivite gösteren kişilerde sıcak krampları görülebilir. Bunun dışında sıcak ödemi, güneş yanığı, sıcak bitkinliği gibi durumlarda görülebilir. Bu bahsettiğim durumların hepsi aşırı sıcaklıkların erken dönemde gösterdiği etkilerdir. Uzun süreli maruziyete bağlı olarak geç dönemde de bazı etkiler ortaya çıkabilir. Bunlar içerisinde katarakt, güneş lekeleri, erken yaşlanma ve istemediğimiz durumlardan biri olan cilt kanserleri ortaya çıkabilir. Peki biz bu bahsettiğimiz durumlardan, aşırı sıcaklıklardan korumak için neler yapmalıyız? Öncelikle saat 10-16 aralığında günün en sıcak vakitlerinde dışarı çıkmamaya özen göstermeliyiz. Mümkün olduğunca evde kalmalıyız. Bu saatler aralığında güneşlenmemeli, denize girmemeliyiz. Denize girecek vatandaşlarımız en az 30 koruma faktörlü güneş kremi kullanmalı, şapka takmalı ve güneş gözlüğü takmalıdır. Güneş altında çalışacak kişilerin ise bir takım koruyucu önlemler almasına ihtiyacı vardır. Bu önlemler içerisinde hafif, bol, açık renkli, sıkı kumaştan dokunmuş giysileri tercih etmesi gerekir. Bunun haricinde en önemli noktalardan biri de sıvı tüketimidir. Günlük en az 2-2,5 litre sıvı tüketilmesi gerekir. Öncelik olarak sıvı tercihimiz tabii ki su olması gerekiyor. Bunun haricinde kahve, çay, gazlı içecekler yerine süt, ayran, taze sıkılmış meyve suları tercih edilmelidir. Vücut direncini artırmak, vücuda gerekli olan vitamin ve mineralleri sağlamak adına bol bol sebze ve meyve tüketilmesi gerekir. Yağlı besinlerden uzak durmalı. Yemek yaparken kızartma tekniği yerine haşlama, kendi suyunda pişirme ya da ızgara yöntemleri tercih edilmelidir.
Bunun haricinde idrar söktürücü kullanımı ya da kronik kalp hastalığı, kronik böbrek hastalığı, kronik karaciğer hastalığı gibi sıvı kısıtlaması olan hastaların diyetlerini düzenlerken kendi doktorlarına başvurması gerekir.
Ara ara içtim ama yeterince içtiğimi sanmıyorum.
Evet, biraz da vücudunuz susuz kalmış.
Bir iki saat susuz kaldım sanırım.
O sıvıyı biz bir yerine koyalım.